Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz destek ve dirençlerin belirlenmesidir. İlk analize başlarken analizin başlangıcında desteklerinizi ve direnç bölgelerinizi yüksek zaman dilimlerinde belirleyebiliyor olmanız lazım. Aslında bu çok da zor bir şey değildir. Gözle görülür bir şeydir. Yani teknik bir şey kullanarak yaptığınız bir analiz değildir. Gözle görülebildiği noktalarda farkındalık yaratarak sizlere destek ve dirençlerin nasıl belirlendiğini göstermek istiyorum. Bu eğitim videomuzda trend çizgisi, yatay çizgi, yatay ışın gibi TradingView araçlarını kullanacağız. Bunları kullanmayı bilmeyenler için videonun sağ üst köşesinde ilgili eğitim videosunu linkini paylaşıyorum. Şimdi bir grafiği açtığımızda gözle görülür bir şekilde çok kompleks düşünmeden destek ve dirençleri belirleyebilirsiniz. Nasıl? Örneğin yatay bir çizgi alıyorum. Yatay bir çizgiyi aldığımda şu bölgede üst kısmın direnç olarak çalıştığını görmekteyim. Aynı şekilde geri çekilmede de desteğe döndüğünü şurada görmekteyiz. O zaman buraya bir yatay çizgi atabiliriz. Bu noktaya yatay çizgimizi attık. O zaman bizim muhtemel destek bölgemiz burası oldu. İlerleyen zamanlarda grafiğin şu haliyle bakıyoruz sonuç olarak. Bu bölge dirençti ve desteğe dönüştü. Buna da SR flip deniyor. Yani Support Resistance Flip noktası, destek dönüşüm noktası. Direncimiz desteğe dönüşür veya desteğimiz dirence dönüşebilir. Bu çizgi hem destek görevi görebilir hem de direnç görevi görebilir. Biz burada neyi belirliyoruz? 2'den fazla temas ettiği noktayı, hatta 3, 4, 5 ne kadar fazla temas varsa o kadar güvenilir bir noktayı belirleyerek kendimize destek direnç çizgisi, daha doğru bir ifadeyle destek direnç bölgesi belirliyoruz. Hatta bu çizgiyi de ilerleyen zamanda video içerisinde dikdörtgene çevireceğiz. Hatta bu bölgede yaparsak, örneğin şu tepeyi bir direnç noktası olarak belirlemiştik ve ilerleyen dönemde bu fitillerle sarkmalar gösteriyor. O zaman biz ne yaparız? Buradaki fitilden sarkma yaptığı bölgeye kadar çekeriz dikdörtgen şeklinde. Bu dikdörtgeni de üst taraftaki fitile denk getirdiğimizde, hatta şöyle bir alan belirlersek, çünkü şurada da direnç olarak çalışıyor. Gördüğünüz gibi biraz yakınlaşırsak fitiller yukarı gidiyor fakat burayı geçmekte zorlanıyor. Sonrasında kırılım gerçekleşiyor ve geri çekilmesinde direnç çizgisi desteğe dönüşüyor. O zaman bu bölge benim için SR flip noktasıdır, bölgesidir. Ve de bu dikdörtgeni sağa doğru uzatıyorum.
Ve ilerleyen dönemde geri çekilmede, ciddi bir yükselişin ardından yaşanan geri çekilmede bu bölgenin destek olarak çalıştığını görmekteyiz. İlerleyen süreçlerde de bunun nasıl çalışacağını göreceğiz. Aynı şekilde grafikte şu alanın destek görevi gördüğünü görebilmekteyiz. Buraya bir çizgi atıyorum. Şu şekilde en çok değen nokta attım. 1, 2, 3, 4 noktada değdiğini görüyoruz. Sol tarafta da bu noktalarda takılmalar yaşanmış. Gördüğümüz gibi bu ikisi arasında hareketler olmuş. O zaman bir nokta daha kendimize belirlemiş olduk. Şimdi bu fitilleri de dikdörtgen haline getirmek istiyorum. Çünkü şurası daha net bir alan. Kendimize iki tane destek veya direnç bölgesi oluşturmuş olduk grafikte. Bunlar yatay desteklerdir. Yatay çizgilerle çizilir. Yatay bölgelerde kendimize destek direnç alanı olarak kullanacağımız bölgelerdir. Aynı şekilde trendlerde de destek direnç oluşabilir. Örneğin şurada bir trend çizgisi kullanırsanız şu şekilde birden çok değen noktayı kendinize belirlerseniz, şöyle uzatıyorum. Gördüğünüz gibi birinci nokta burasıydı. İkinci nokta burası, 3. Burayı da sayarsak 4 ve burada takılıyor 5 ve şurada da dirence dönüşüyor 6. Yani bu da bir trend çizgisidir. Destek ve direnç görevi görebilir. Fiyat her buraya geldiğinde destek bulur ve bir gün bu trend aşağı yönlü kırıldığında da geri çekilmesinde bu trend çizgisi de direnç görevi görebilir burada olduğu gibi. Yani fiyat buradan aşağı doğru devam edebilir. O zaman alanlarımızı belirledik. Destek direnç görevi gören bir de şu nokta var. Burayı da dikdörtgen olarak yine belirliyorum. Fitilleri alıyorum. Gördüğünüz gibi burası dirençti. Geçildi, desteğe döndü ve devamında bir yükseliş gerçekleşti. Şimdi başka bir alan gözle görülmüyorsa destek dirençlerimizi belirlemiş olduk. Şu noktada fazla temas yok. Sadece burada dirençle karşılaşmış. Şurada da destek tutunma ihtimali vardır. Fakat alt bölge daha güvenilir olacaktır long işlemler için. Destek dirençlerimizi bu şekilde belirledik. Ne yaptık? Yatay çizgi ve dikdörtgen aracımızla yatay destek direnç bölgelerimizi belirledik. Mevcut bir trendi, önceden gelen bir trendi trend çizgisi kullanarak eğimli bir destek direnç trend çizgisi oluşturduk. Elimizde 4 tane veri oldu. O zaman bu bölge ne demiştik? Yükselen bir trendin kırılımıyla geri çekilmesine direnç olarak çalışabilir dedik. Trend alanına tekrardan girmeye çalışıyor fakat tepkiyle karşılaşıp fiyatlar düşüş gösteriyor. Şimdi fiyatın devamını inceliyoruz. Bu gördüğümüz gibi direnç olarak çalışmaya devam ediyor. Ne zaman ki içine girer, desteğe dönüşür, o zaman yükselen trend devam ediyor.
olarak adlandırılabilir. Şimdi fiyat hareketinin devamını incelediğimizde şu noktada kırılım gerçekleşti. O zaman ne diyoruz? Yükselen trende geri döndü diyoruz. Alt noktaları bu noktada beklememek gerekiyor. Şu bölgemizde destek olarak çalışıyor. İlerleyen seviyelerde nasıl çalıştığını görmemiz gerekiyor. Şimdi fiyat hareketinin devamını görüyoruz. Destek bölgemize geldiğinde tepki alıyor. Fiyat hareketinin devamında gördüğümüz gibi destek bölgesinde tutunmaya çalışıyor. Siz burada günlük grafiktesiniz. Scalping trader iseniz bu bölgeyi yüksek zaman diliminde belirlediğiniz için düşük zaman diliminde şurası bir haftalık bir süre. Bir hafta boyunca bu bölgeyi destek bölgesi olarak kullanıp stopunuzu aşağı koyduğunuzda daha düşük zaman dilimlerinde stop seviyelerinizi daha iyi belirleyebiliyor olacaksınız. Bu seviyeyi kullanabiliyor olacaksınız. Şimdi fiyat hareketinin devamını inceliyoruz. Trend çizgimizi uzatıyoruz. Fiyat her buraya geldiğinde de dirençle karşılaştığını düşünüp short işlem alabilirdiniz. Ve burada stop olmuş oldunuz. Çünkü trende geri döndü. Ve de en yüksek tepeler, görülmüş en yüksek tepeler de önemli bir direnç seviyeleridir. Yani temas beklenmez. Burada önemli bir direnç seviyesi olduğu bilinir. All time high seviyesi olduğu için gördüğümüz gibi de ciddi bir tepki alıyor scalping traderlar için. Fiyat hareketi burada all time high'ını da geçtikten sonra yükselişini çok sürdüremiyor. O zaman bu bölgeye de biz deviation olarak adlandırıyoruz. Burası direnç bölgesi. Desteğe dönüşmesini beklerdik. İlk etapta destek görevi görüyor. Hafif yükselişten sonra hızlı bir geri çekilme yaşıyor. O zaman bu bir deviation'dır. Ve fiyat hareketinin devamında bu bölge artık direnç veya destek görevi görecektir. Her geldiğinde de fitilleri o noktada görebilirsiniz. Şimdi belirlediğimiz aşağıdaki destek direnç bölgelerinin nasıl çalışacağını izleyeceğiz. Fiyat hareketinin devamında ilk destek bölgemize yaklaştığında tekrardan tepki alıyor. Şunu biraz daha büyütürsek zaten daha net göreceksiniz. Şu fitiller gördüğümüz gibi destek görevi görüyor. İkinci alana geldiğinde de ilk etapta destek görevi görüyor. Ve bu alan kırılmadığı sürece de yön tekrardan yukarı olabiliyor olarak adlandırıyoruz. Ve ikinci bölge ile birinci bölge arasında da fiyat gidip gelmiş. Fiyat hareketinin devamını inceliyoruz. Bu bölgeler uzun vadede belki de sizin 3-4 yıl boyunca kullanabileceğiniz alanlardır. Yani bu destek direnç dönüşüm bölgelerini bir kez çizdikten sonra grafiğinizden atmamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi her o bölgeye geldiğinde fiyat noktasal olarak tepki alıyor ve o bölgelerden dönüşüm yapıyor. Yani fiyat şurada geldi, aşağı düştü fakat tepki yükselişinde bu bölgeye kadar gelip dirençle karşılaştıktan sonra yönünü aşağı çevirmiş oldu.
Ve aşağıdaki çizdiğimiz destek direnç bölgesinden yine bir tepki almış oldu. Peki bu bölge kırılırsa ne bekliyoruz? Aşağıda çizdiğimiz destek direnç dönüşüm bölgesini bekliyoruz. Bakalım fiyat nasıl hareket etmiş? Onun aşağısında ne seviyeler var? Tabi onları şu an analiz etmemiş olduk. Fakat edebilirdik. Burada biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü birden çok temas etmiş bir nokta yok. Veya destekten dirence dönüşmüş, sonrasında tekrardan direnç görevi görmüş bir alan yok. Şurada olduğu gibi. Çünkü biz bunu çizdiğimizde buranın direnç, devamında geri çekilmesinde desteğe döndüğünü gördük. Güzel bir SR flip noktası kendimize yarattık. Bu bölgelerde güzel çalışacağına inanıyoruz. Fiyat hareketi gördüğünüz gibi şurada çizdiğimiz dikdörtgende de destek buldu fakat düşüşlerini sürdürdü. Scalping traderlar için ise şurada yine bir haftalık long işlem fırsatı sunmuş oldu. Çünkü bu bölgenin bir tık altına stopunu koyduğunda şu yükselişten iyi bir kar elde edilebilirdi. Fiyat hareketinin devamını inceliyoruz. Bunlar şimdi aşağı doğru gelirken destek görevi görüyordu. Şimdi direnç olarak çalışabilmesini bekleriz. Fiyat hareketi gördüğümüz gibi şuradaki hareketi incelemenizi istiyorum. Burada ne oldu? Fiyat destek bölgesini aşağı yönlü kırdı. Fakat burada deviation oldu. Yükseliş geldi. Yükselişin geri çekilmesinde ise bu bölge tekrardan destek olarak çalıştı ki biz bunu burada belirlemiştik. Fiyat hareketinin devamında da bir üst seviyedeki SR flip seviyesinden dirençle karşılaşıp aşağı tekrardan döndü. Fiyat hareketinin devamını inceliyoruz. Destek neresi olabilir? Yine alt kısım ve bu bölge geçilirse de burası direnç değil tekrardan desteğe dönüşmesi beklenir. Fiyat hareketinin tekrardan devamını incelediğimizde fiyat bu noktayı hızlı geçti. Alt noktadan destek bulmasını bekliyoruz. Oraya uğramadan tekrardan yönünü yukarı çevirdi. Mi? Hayır. O noktaya tekrardan geldi. Evet, bu noktada tekrar destek bulur ise yönümüzün yukarı olacağını veya bu bölge kırılırsa da bu bölgenin direnç olarak çalışacağını söyleyeceğiz ki şurada bir belirsizlik alanı vardır. Sizin işlem alacağınız yer aşağı yönlü kırılım olursa tepki yükselişinde bu bölgeden short işlem almak, yukarı yönlü kırılım ise düşüşlerde, geri çekilmelerde bu bölgeden destek bularak gideceğini düşünmektir. Fiyat hareketinin devamını tekrardan inceliyoruz. Bu bölgede artık bir yapı oluşumu mevcut. O nedenle şu aşağıdaki deviyasyon bölgesini de destek bölgesi olarak kabul edebilirsiniz. Yani fiyat bu bölgede akümüle oldu, yükselişler geldi, geri çekilmesinde burası da bir destek bölgesidir.
Fiyat hareketinin devamında yine ilk geldiğinde bu çizdiğimiz destek direnç dönüşüm bölgesi direnç olarak çalışıyor. Ve yaklaşık 2 haftalık bir süreç şurada, hatta gittikçe artıyor. Bakalım ne kadar sürecek. Bu bölgenin ne kadar sağlıklı çalıştığını görmekteyiz. Ve bu bölge geçildikten sonra bir sonraki direnç alanımız ise ikinci alan olacaktır. Ve fiyat hareketi o noktaya kadar çıkıp düşüşler gerçekleşiyor. Peki nereye kadar düşüşler bekleriz? Buradaki destek bölgesine kadar. Bu destek bölgesi tutunursa yükselişlerin devamını bekleriz. Burada olduğu gibi. Fiyat hareketinin devamını inceliyoruz. Ve bu bölgede yine takıldı. Fiyat hareketi bu bölgeye geçtikten sonra geri çekilmesinde destek olarak çalışmasını bekleriz. Ve de şu anda da o bölgedeyiz. Yani genel olarak trig noktası nedir? Trend çizgisi çizilirken veya destek direnç bölgesi belirlenirken mümkün olduğu kadar fazla noktadan temas almasını isteriz. Yani iki noktadan geçen bir doğru kesinlikle bir trend değildir. Zaten iki noktadan geçen bir doğru her yerde doğru olacaktır. Yani bu da bir doğruyken şu da bir doğrudur. Fakat burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bölgede temas var. Tepki var. Yani fiyat hareketi sizin çizdiğiniz trend çizgisinden tepki alıyor. Yani siz doğru bir trend çizgisi çizmişsiniz. Fakat siz iki noktadan geçen bir doğru çizerseniz bu sağlıklı bir şey olmayacaktır. Örneğin şurada çizdiniz, iki noktadan geçiyor. Bu çizgiyi de uzattınız. Bu bir trend dediniz. Fakat fiyat oraya geldiğinde hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir tepki yok. Burada olduğu gibi değil. Ama siz şuradayken örneğin fiyat şu üçünü gördünüz. Üçünü gördükten sonra bunu çizdiniz. O zaman bu daha sağlıklı çalışacaktır İleriye dönük. Yatay çizgilerde ise destek direnç dönüşümü yaşamış mı? Bu önemlidir. Yatay desteklerde de işte ilk gördüğünüz tepe burası artık direnç dememelisiniz. Bu direnç ileride desteğe dönüşmüş mü? Ona bakılması gerekir. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.